Yani kitabımıza la ikrahe fiddin var. Bazıları buna böyle Müslim, gayrimüslim herkes dinde zorlama yoktur diyor. Bu ayet-i kerimeyi en doğru nasıl anlarız hocam?
Evet, bir gayrimüslim zorla iman ettirilemez. Yani zorla siz ona Allah'ın varlığını, birliğini, dirliğini, ahireti, meleklere iman ettiremezsiniz. Eğer inanmıyorsa inanmıyordur. Bu kadar. Fakat Müslümanlar, Müslüman toplum kendi içerisinde iman edip salih amel işledikten sonra birbirlerine hakkı tavsiye ederler. Ayet-i kerime öyledir değil mi?
Evet.
Asır suresinde yani zarardan kurtulmanın yolu nedir? İman edecek. Allah'a karşı, insanlara karşı, bütün canlılara karşı salih amel, düzgün iş, güzel iş yapacak. Ondan sonra ise birbirlerine hakkı tavsiye edecekler. Hakkı tavsiye ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu şekilde üç şekilde olur. Nedir? Bir münker gördüğümüzde ne yapacağız? Efendim, gücümüz yetiyorsa elimizle düzelteceğiz. Bir babanın ailesi içerisinde çoluk çocuğunu iyiye doğru onları yetiştirme noktasında efendim gayreti gibi.
Gayreti olmalı.
Eliyle düzeltmeye gücü yetmiyorsa diliyle düzeltecek. Mesela işte bazıları da irşad ederek, söyleyerek diliyle düzeltecek. Eğer diliyle de düzeltmeye gücü yetmiyorsa buğz edecek, efendim söyleyecek, düzelmeseler de insanlara yine uyaracak, susmayacak, doğruyu, hakkı her zaman ifade edecek değil mi? Bu da imanın en zayıfı dediğimiz halka. İşte bu şekilde bir kademe var. Bunları yapanlar üzerinde ulemanın çok mütalası olmuştur ama bizim kısaca anlayacağımız budur değerli hocam. Biz elimizden ne geliyorsa bu aşamalardan hangisine güç yetirebiliyorsak onu yapmamız ve bu şekilde dini mübini İslam'ı yaşama noktasında o son ifade var ya, sabrı tavsiye etmemiz lazım.
İnşallah.
Sabrı tavsiye İslam'ı yaşamaya devam edebilme durumudur.